Neden mühendisliği tercih ettiğini ya da neden ODTÜ makine mühendisliğini tercih ettiğini merak ediyorum. Çünkü dediğim gibi meslekler bizim hani hayata bakış açımızı belirliyor belli bir oranda. Çünkü enerjimizi, zamanımızın büyük bir kısmını onlara harcıyoruz. Dolayısıyla artık düşünce yapımız da ona göre şekilleniyor. O yüzden ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Eğer sen de tercih ederken böyle bir sebebin varsa.
Evet, aslında belki de en önemli sorulardan birisi olabilir bugün konuşacağımız. Çünkü her şey bu soruyla başlıyor. Hani 18 yaşındasınız ve hayatınızın, en azından profesyonel hayatınızın neredeyse tamamı bu seçiminize göre belirlenmiş oluyor aslında. Şey tartışılır, herkes çok bilinçli olarak mı seçiyor bunu? Yoksa bir şekilde az çok tahmin edip ben neye uygunum ona göre mi? Yoksa tamamen oradan buradan rastgele bilgilerle mi? Biraz iki kısmı var aslında bunun. Yani makine ayrıca bir şey. Neden makineyi seçtim? Bir de ODTÜ'yü neden seçtim? İkisi farklı aslında. Ben bir tek makine tercihi yapmıştım sınavdan sonra. Yani makine mühendisliğini istiyordum zaten. Ona da son sene biraz karar verdim. Çok şey var aslında, güzel videolar vesaireler var. Kimler ne yaptığını anlatıyor. Her türlü meslek grubundan insan ne yaptığını, nasıl okuduğunu. Bunlar çok yön veriyor aslında. Hani bir şey izlediğiniz zaman bu bana uyuyor veya uymuyor rahatlıkla diyebiliyorsunuz. En azından yani bölüm olarak çok olmasa bile mühendislik, ya ben mühendis olmak istiyor muyum? Ya da tıp, hukuk mu ne? Hani o en azından orada bir karar verebiliyorsunuz. Yani 18 yaşındaki tercihte makine mi, elektronik mi, bilgisayar mı? Orada çok isabetli karar vermek zor ama mühendislik olarak aşağı yukarı biliyor insanlar bence. O yüzden ben de mühendislik, makine, spesifik olarak makine mühendisliği istemiştim. ODTÜ'de şöyle oldu. Lise sonunda bir gezi olmuştu ODTÜ'ye. Daha sonra o yazda ben kendim Ankara'ya geldim. Niyeyse hep Ankara istedim. Bilmiyorum, başka bir şehire çok bakmadım. Bilkent'i, ODTÜ'yü, işte Hacettepe'yi falan gezdim. Turla değil, kendim gezdim. ODTÜ daha yakın hissettirdi bana. Niye bilmiyorum gerçekten. ODTÜ tercihi de bu şekilde oldu yani.
Çok iyi.